Irak Türklerinin kenti Kerkük yine gündemde. Kerkük'e peşmergelerin yerleştirilmesine Türkmenler tepkili. Peki Irak'ta işgal sonrası ne yaşandı? Türkmenler neden Kuzey Irak'taki Kürt yönetimine bağlı peşmergelerin bölgede olmasını istemiyor? İnceleme haberimize bakacağız.
Yıl 2003. Irak'taki Amerikan işgalinin ilk günleri. Sokaklarda kaos var. 9 Nisan'da Bağdat'taki Saddam Hüseyin heykeli böyle yıkıldı.
Saddam askerlerinin çekilmesinden sonra Amerikan kuvvetleri bölgeye yerleşti. Peşmerge unsurları Baas rejiminden kalan siyasi büro, karakol ve asker üslere yerleşirken Amerika'da Kerkük'te bulunan büyük üslere konuşlandı ve Amerika Birleşik Devletleri bir askeri hakimi adeta gölge vali olarak kente atadı. Böylelikle Bağdat yönetiminin otoritesi değil, Kuzey yapılanmasının Amerika destekli otoritesi ve kontrolü Kerkük'te ortaya çıkmış oldu.
Sonraki Nisan ayının 10'u. Irak rejiminin devrilmesi sonrası Kerkük'te görüntü böyleydi. Irak'ın kuzeyinden şehre gelen peşmerge güçleri tapu ve nüfus kayıtlarının bulunduğu devlet dairelerine girdi. Sokaklara yansıyan görüntülerde nüfus kayıtları ve tapular yağmalanarak yok edildi. Bu Kerkük'teki demografik yapının değiştirilmesi için atılan ilk adımdı ve Kerkük yıllarca sürecek şiddet sarmalına girdi.
Yani Kerkük'ün hafızası silindi. Devlet dairelerine, Peşmerge İdaresi'ne, Talabani ve Barzani'ye bağlı isimler müdür olarak gayrimeşru bir şekilde atanarak adeta de facto bir yönetim oluşturuldu. Arap ve Türkmen nüfusunun özellikle Türkmenlerin yoğun yaşadığı Kerkük şehrinde artık demokratik yapı bozularak adeta Kürtleştirilme süreci başlamış oldu.
Peki Baas rejiminin yıkıldığı bu dönemde Kerkük'te nüfus yapısı nasıldı? 1 milyon civarındaki şehir nüfusunun 650 bini Türkmen, 200 bini Arap, 150 bini Kürt, 50 bini diğer azınlıklardan oluşuyordu. 2003 Nisan'ında tapu ve nüfus idareleri yağmalandıktan hemen sonra yüz binlerce göçmen şehre yerleştirildi. Şehrin merkezi nüfusu 700 binden bir anda 1 milyon 300 bine yükseldi. Irak'ın kuzeyinden kaydırılan bu nüfusla şehrin demografik yapısı neredeyse tamamen değiştirildi.
En vahim yaşandığı durum o zaman da demografik değişimdi.
Ve sonradan o değişime meşruiyet kazandırmaktır. Yani hatırlıyorum 2005'te birinci seçim olmadan önce 106 bin seçmen o günün şartlarında o geçmelerin Kerküklü olmamasına rağmen ama maalesef ABD'nin baskısıyla seçim kütüklerine eklendiler.
Bölge o günden bugüne tehdit altında. Kentte gün aşırı saldırı ve patlamalar oldu. Kerkük'ün yerleşik Türkmen nüfusu kendini korumaya çalıştı. Saldırılara tepki gösterdi. İşgalin ardından oluşturulan Irak Geçici Yönetim Konseyi, Kerkük'ü tartışmalı bölgelerden biri olarak belirlemişti. Irak Anayasası'nın 140. maddesinde hep o tartışmalı bölgenin nasıl çözüme kavuşturulacağı hususu üzerinde duruldu. Normalleşme beklendi. Nüfus sayımı ve referandum istendi. Ama beklentiler karşılanmadı. Kerkük'e sonradan getirilen o nüfus hep tartışma konusu oldu.
Zaten sorunlar o zamandan yaşandı Türkmenlere göre ve büyük bir sayıda arazi, özellikle de Türkmen arazilerin üzerine el koyuldu. Binlerce, on binlerce ev yapılmaya başladı iki Kürt Partisi'nden ve Kerkük'ün dışından, belki yurt dışından da insanları getirip burada Kerküklü hiç olmazsa çağı düzenle yaptılar ve onlar bugüne kadar o demografik değişimde gelen insanlar bugüne kadar her seçimde seçime katılıyorlar maalesef.
Kerkük'te Peşmerge'nin gücünün artırılması ve IŞİD tehdidi sonrası terör örgütü PKK'nın da bölgede görülmesi aslında kırılma noktasının başlangıcıydı. Kerkük'te PKK varlığı günden güne artış gösterdi. İmam Kasım ve Rahimava semtlerinde PKK militanları kameralara yansıdı. Kerkük'ün ilçesi olan Dakuk'ta da KYP'nin izniyle PKK'lı militanlar bulunuyordu. Paylaşılamayan Kerkük'le ilgili kırılma noktası bölgesel yönetimin Irak merkezi yönetiminden ayrılmak istemesiydi. Üstelik de bölgesel yönetimin önde gelen isimleri o bağımsız Kürt devletinin başkentinin Kerkük olması konusunda anlaşmışlardı.
Kürtler de 2003'ten sonra Kerkük'te özellikle Kürtleştirme politikası izlediler ve bu Kürtleştirme politikası neticesinde Kerkük'te ciddi bir demografik yapı değişikliğine Kerkük uğradı ve kent içerisinde ciddi bir huzursuzluk söz konusu oldu.
25 Eylül 2017'de Kerkük'te referandum günüydü. Merkezi Irak yönetiminin gayrimeşru kabul ettiği referanduma Türkmenler ve Araplar katılmadı. Peşmerge kentten çıkışa engel oldu.
İddiaya göre katılım az olunca Erbil ve Süleymaniye'den araçlarla kente oy ve nüfus taşındı. Kentin Bağdat yönündeki çıkış ilçesi Taze Hurmatu'da Şii Haşdi Şabi güçleriyle Peşmerge arasında çatışma çıktı. Bağımsızlık planları yapanlar için referandum sonrası büyük bir hayal kırıklığı yaşandı. Hem Türkiye'nin hem de İran'ın tepkisi sonrası Bağdat yönetimi Irak ordusu ve Haşdi Şabi aracılığıyla Kerkük'e müdahale etti. Bölgesel yönetime bağlı güçler kenti terk ederken KDP ile KYP arasında büyük kriz patlak verdi.
Gayrimeşru referandum sürecinde Irak'ta bir kırılma yaşandı. Özellikle Mesut Barzani'nin gayrimeşru referandum yapmada ısrarcı olması, referandumu gerçekleşmesi ve sonrasında Bağdat'tan merkezi yönetimin çok ciddi bir askeri kuvvetle Tuzhurmatu üzerinden Kerkük müdahalesiyle Peşmerge'nin güvenlik başlıklarındaki bütün birlikleri Erbil ve Süleymaniye hattına çekilme zorunda kaldı. Altın Köprü hattına kadar merkezi yönetimin bir kontrolü gerçekleşti ve kente atanan birçok Kürt idareci de kentten çıkmak zorunda kaldı.
2017'de Peşmerge'nin kentten ayrılmasıyla Kerkük'teki Türkmen nüfus az da olsa nefes aldı. Ancak son seçimin ardından yine kriz tırmandı. 10 Ekim'deki seçimde Şii din adamı Mukteda Es-Sadr'ın liderliğindeki Sadr Hareketi büyük başarı sağladı. Seçim sonrası İran'ın da büyük destek verdiği Haşdi Şabi'nin silahlarını bırakması gerektiği tartışması alevlenince ülkede çoğunlukta olan Şii gruplar birbirine girdi. Bağdat'taki kriz Kerkük'ü etkiledi. Peşmerge'nin 2017 sonrası yeniden kente girebileceği, yeniden kenti kontrol altına alacağı öne sürüldü. Bölgedeki Türkmenler Peşmerge'nin kente gelme olasılığına karşı önlem alınmasını istiyor.
Şubat 2015'ten ve Ekim 2017'ye kadar, yani yaklaşık 2 yıl 8 ay Erbil, Kerkük petrol kuyularından günde 400 bin varil ihraç ediyordu ve o paradan hiçbir şekilde Kerkük'e bir şey tahsis edilmiyordu. Irak hükümetine, federal hükümete hiçbir şey verilmiyordu. O da nasıl oldu? İşte Peşmerge'nin burada bulunmasıyla.
Irak Türkmen Cephesi Başkanı Hasan Turan, Peşmerge'nin Kerkük'e girmesine karşı olduklarını söyledi.
Her zaman Kürt partileri Irak'ın parçalanmasına bir ortam hazırlamak istiyorlar. Kendi devletlerini Allah korusun kurmak istiyorlar.
Onun da en ekonomi gücü ancak Kerkük petrolüne el koyduktan sonra yapabilirler. O günlerde yaşadığımız acılar çok büyüktü. Zaten onun için bugün biz Peşmerge'nin dönmesine karşıyız. Çünkü aslında evvela anayasal çerçevesi içinde hiçbir şekilde Peşmerge'nin Kerkük'te bulunması anayasal değil.
Türkmenler şimdi 2017 sonrası Kerkük'te elde edilen kazanımlardan vazgeçmek istemiyor. Önlem alınmasını talep ediyor.
En son Bağdat seyahatinde de bizim bütün lider kadroda Türkmen heyeti görüştüğünde tek amacımız oydu. Kerkük'ü, Türkmeneli bölgesini koruyun. Biz olmasak Irak parçalanır. Kerkük'e özellikle de hükümet kurmak sürecinde hassasiyetinizi artırın. Çünkü Kürt partileri tekrar buraya peşmerge girdip ondan sonra o petrol kuyularını el koyup tekrardan o petrolü ihraç etmeye çalışacaklar. Olumlu cevaplar aldık her çeşitten sağ olsun. Umarız bu da gelecek günlerde hükümet kurulma müzakeresine yansır inşallah.
Kerkük sadece siyasi olarak değil, ekonomik olarak da çok önemli bir kent. Kentte şu an 5 petrol sahasında toplam 1200 kuyu bulunuyor. Irak petrollerinin rezerv olarak %7'si yani 10 milyar metreküpü sadece Kerkük bölgesinde. Yine Kerkük, dünya petrollerinin %4'ünü ve Irak petrollerinin %42'sini üretiyor. Bu da petrol fiyatlarının da artış gösterdiği bu dönemde kentin önemini daha da artırıyor. Bundan sonra ne olacak sorusuna gelince de jeopolitik dengeler, değişen dönem hem yeni fırsatlara hem de krizlere gebe.
Bizim Süleymaniye sınırına yakın, Erbil sınırına yakın bazı yerlerde federal güç yok. Federal güç olmadığı takdirde orada PKK nemalandırılıyor. Bu da bir tehlikeli bir durumdur ve gelecekte Kerkük'ü ciddi bir şekilde bir büyük bir tehditle, bir sorunla karşı karşı koyabilir.